Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Talha. Yeni kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalda Taha Batuhan ve ben oyun videoları ve hile videoları çekeceğiz. Eski kanalımızda, daha doğrusu Batuhan'ın eski kanalında Game Diamond, o kanalı kendi kullanacak. Burada ikimiz video çekeceğiz. Bugün konu başlıktan da anlayacağınız gibi Underground 2'nin hilesi. Bu hile için arkadaşlar Yandex ya da kendi arama motorunuza Need for Speed Underground 2 Profile Creator nasıl okunuyorsa artık yazıyoruz ve nfscars.net sitesine girerek açılmasını bekleyelim. Burada files yani dosya kısmından indire basıyoruz. Ondan sonra kurulumunu falan yapıyorsunuz, zaten kendi oluyor. Sonra arkadaşlar burada şöyle bir profil resmi çıkıyor. Onu girelim hemen. Açılmasını bekleyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada ilk önce bir isim yazmanızı istiyor. Oyununuzun illa açık olması gerekmiyor. Buraya bir şeyler yazın işte. Şöyle atalım hemen. Continue. Buraları geçin. Burada bir şey yok. Buradan bu tuş, yani şu alt tuşlarına basarak arabanızı seçebilirsiniz. Mesela ben şimdi neyi seçeyim? Şöyle Supra'yı seçelim arkadaşlar. Burada paranızı ne kadar yapabiliyorsunuz? Yani paraya gerek yok aslında. İstediğiniz kadar yazın. 6 haneli yazın. Daha sonra kabul etmiyordu sanırım. Aynen öyle arkadaşlar, kabul etmiyor. 6 haneli yazın. Sonra continue'ya basın. Para gerekmiyor. Çünkü her şey bedava. Bunları basarak kilitleri açabilirsiniz. Şunları etkinli hale getiriyorsunuz. Tekrar continue diyorsunuz ve mutlu günler, mutlu oyunlar falan diyor arkadaşlar. Böylece araba kariyerin, yani kariyerde araba hilesini yapabiliyorsunuz. Tek bir kariyere sadece bir tane araba oluyor arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. İkinci hilenin gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.